Yani temas olarak fiziksel olarak şey yapmayın sakın yani görmeyin ama hallederiz yani. Ama istemiyoruz yani. Yamal bizim takım şeyimize uymuyor şu an. Aha. Aha. Oo, 6-7 ay falan yok büyük ihtimalle ha. 6-7 ay falan yok. Ben size söyleyeyim. Minimum o da bak. Minimum 6-7 ay. Lan sikerim nasıl yok? Bana ne oğlum, ben mi yaptım amına koyayım? Adam sakatlanmış. Oo. Çok üzgünüz bu arada ya. Büyük üzgünüz abi. Nasıl olabiliyor böyle bir şey ya? Bir sene mi? Bir sene, bir seneymiş arkadaşlar bu arada bak. Ben dedim ama minimum 7 ay diye. Olacak iş değil ya. Senin yüzünden beklesen. Ben hiçbir şey yapmadım dostum. Her şeyi bana yıkamazsınız artık. Bu ne abi?
Manchester United and Trabzonspor have reached an
Manchester'la Trabzon ne alaka ya?
agreement for Andre Onana to leave Man United and join the Turkish club on loan deal until the end of the season 25-26.
Onana Trabzon'a mı geliyormuş?
So agreement club to club done. What's needed now is the green light from the player. Onana will decide his future soon, whether he wants to stay
Allah Allah. Kabul ederse. Oğlum Onana ana kaleci değil miydi ya şeyin? United'a? United'ın değil miydi ya? Evet. 25 milyon diyor. Allah Allah. Ona ne amına koyayım neyse şimdi. Oğlum nasıl ona ne ya? Yani tamam mal gibi goller yiyoruz da kötü değil o kadar ya. Yani Süper Lig seviyesinde iş görür hocam. Bu açıdan bakmak lazım yani. Adamın olduğu kulvar Premier Lig yani. Hiç onu kaçırıyorsunuz baba siz. Bizim amına koyayım var ya bu sene bütün taraftarlar kendi şeyimizi, ligimizi Premier Lig zannediyor amına koyayım. Neymiş efendim, Zidane gelmesin, o gelmesin, bu gelmesin. Yok bunu almayalım. Ne oldu oğlum bize? Ne oldu? Daha 2 sene önce takımda Hasan Ali'ler falan vardı. Ne oldu hocam? Ne oldu? Rossi vardı ya. Fenerbahçe'nin o bok sezonunu hatırlayan var mı? Ne? Hangi sezondu ya? 20 miydi? 19 kaçtı o? Bizim bir bok sezon vardı. Bir de Galatasaray'ın da vardı o aralıkta. 23 20 21 bir şeydi galiba. Yok geç yani hayır. Bizim sezon her sezon bok olmuş o zaman. Ben onu anlamadım. Bu ne? Herkes farklı bir şey yazıyor. 22-23 Fener'e bak. 22-23 Fenerbahçe kadrosu.
Bu ne ya? Bu ne amına koyayım ya? 20-21 mi bu? Tamam bak ben bundan bahsediyordum ha. Ne oldu lan? Ferdi var. Ferdi var. Sadece Ferdi var. Bu ne? İrfan var bir de. Oğlum ben bu Kim Min-jae var? Kim Min-jae var? Var. Osayi da var da hani. Var hani. Var. Aa! Oğlum Arda kalsaydı ya. Bu kim oğlum? Bu kim amına koyayım ya? Ben tanımıyorum bu adamı. <laughs> Kendisini. Harbi ben bu adamı tanımıyorum ha. Galatasaray'ın o hangi sezondu? Kötü takımı vardı. Onu da bir geçen gördüm bir Twitter'da. O kaçtı? 20-21 miydi o da? 20 21-22 mi? Dur. Kerem nasıl yani ya? E sildi ama postları falan. Baba Halil ne yapıyor forvette ya? Baba ne oldu bu? Ne oldu ya? Bu ne bu kanka ya? Bu ne harbiden ya? Şimdi de millet işte diyorum ya, yok efendim Onana gelmesin. Yok efendim bu gelmesin. İşte diyorum göt biraz kalktı bizim ligde. Bu ne oğlum? Oğlum bu. Dur ben MMS'ne bir gireyim de. Alo.
Tamam.
Alo.
Hoş geldin birader.
Sesini ayarla kardeşim. Sesini ayarla.
Ha, oldu mu?
Oldu. Ne yapıyorsunuz lan götler?
İyi göt.
İyi göt sen.
Oo, Adil'e bak lan, baş kaldırmaya başladı pezevenk.
Bu işin sonu devreme gidiyor.
Allah Allah. Ne yapıyorsun lan it Adil?
İyi bro. Keyiflendik ya.
Neyi keyiflen? Osimhen sakatlandı değil mi?
Kanka hatırlıyor musun? Alp <laughs> Icardi sakatlanınca bir sene gelmedi.
Neyi? <laughs>
<laughs> Yine gelmeyecek oğlum.
Oğlum Alp yok lan bayağıdır.
Oğlum yine gelmeyecek ki.
Oğlum Alp var ya bize, Alp amına koyayım Galatasaray'da bir şey oluyor bize küsüyor amına koyayım. Sanki biz yapmışız gibi ya.
Oğlum Galatasaray'da bir şey yokken de Alp yoktu. Alp nerede amına koyayım?
Yok sonra.
Alp abi dün gece Metin 2 sularında gördüm sabah 5 gibi. Daha da görmedim.
O kafayı yedi, kafayı, manyak o. Ben size söyleyeyim.
Daha göremedim amına koyayım.
Niye gülüyorsun Adil? Adil niye gülüyorsun lan harbi? Oğlum adam sakatlandı pezevenk. Gülünecek bir şey mi bu?
Bir şey demiyorum.
Terbiyesiz herif. Bu ne ya? Andre Onana ile Fabio Ando kulüpsüz kuzen. Bu ne oğlum? Ha kuzen derken şey kuzen mi?
Ben şey zannettim. Bir o ağızla konuşuyor zannettim yani.
Kuzen mızık.
Heh. Rami sen ne yapıyorsun bok?
Oturuyorum abi, sen ne yapıyorsun?
Oğlum bir daha şuraya, sana demiyorum bu arada. 10 yazarsanız ya da şuraya numara yazarsanız dızcıyı da alacağım, seni de alacağım, Arda sikeceğim belanızı ikinizin de. İstemiyorum diyorum.
Ağzına verdiğim abi bak. Abi, üsttekileri niye açmadın da onu açtın?
İstemiyorum diyorum, istemiyorum. Buna bakayım.
Numarasız attım amına bilerek. Numaralar halinde attım. Porno.
Bu ne bu? Bu mu hakaret çektiğimiz birbirimize ya?
<laughs> Nasıl kavga ne demek amına koyayım?
Ya mesela bunu yaparken şerefin var mıydı kanka?
Max Musikli ya.
Bu ortaya koydum, bu olmuş mu sence bu?
Abi yok işte. Sağ tarafı koyunca da sol taraf bomboş kalıyor.
Ya buluruz.
Sponsor ayarla adam. Sponsor ayarla.
En kötü kendi logomuzu koyarız ya. Bir şey. İki tane logomuz olur amına koyayım. Farklılık değil mi ya?
Biz 5-6 tane logo yapalım, hepsini koyalım öyle. Farklı markaymış gibi.
Sen formaya yorum yap. O logo kısmını siktir et.
Güzel gibi.
Forma önemli. <laughs>
Lan bir şey diyeceğim. Sponsor alanlarına direkt fiyatlarını yazalım.
Ne?
Sponsor alanları var ya hani mesela atıyorum ön göğüs sponsoru falan. Direkt oraya fiyat yazalım. Belli olsun amına koyayım.
Ay kırılmış bir 3 yıl yok.
Aa.
Oğlum bir şey söyleyeceğim lan. Ben harbi troll taşak geçiyordum ama harbi sakatlandı mı Osimhen?
Abi
Yok la, ben chatte şey yazdılar diye şey yaptım. Yok bir şey yok. Tedbiren çıktı yazmışlardı.
Ha dedim. Ha, okey.
ama ondan bir şey olmaz ki. Şey olmamış.
Bu arada şakası bir yana sakatlık falan olsa ha, yine yapardık yine.
Bükülmemiş ki ayağı ya.
Şimdi yalan olmasın. Yapardık yine bir şeyler derdik de. Kötü sakatlandıysa üzülürüm ama yani oğlum.
Kötü, evet.
Adama bir şey olmasın amına koyayım.
Ya abi
Ya olmasın ama oynamasın da.
Ben
Onu da söyleyeyim. Oman'ın 5 abonelik için çok teşekkür ederim.
şöyle tecrübelerime dayanarak söylüyorum abi.
Eyvallah.
Bir hafta iyileşir ya, bir şey olmaz.
Bu hoca nereye bayrak
Bir hafta.
Bir hafta.
kaldırıyor ya?
<laughs>
Bu hangi? Bu nereden oğlum bu maç? Bu ne maçı ya kanka? Ne maçı bu? Şey maçı mı bu? Dünya Kupası lig maçı mı? Ne bu?
Elemeleri galiba.
Bu nasıl eyleme ya? Bizim şey bu. Laislerle yaptığımız yere benziyor halı sahada. Baksana şuraya bir.
Suyu.
Allah Allah.
kimse atlamasını diye yukarı yapmışlar. Mantıklı lan. Biz niye yapmıyoruz bunu?
Ya Adil. Bak yine
Bizde
Oğlum Oğlum ne mantıksız, millet atlamıyor işte.
mantıksız mantıksız konuşmaya başladın yine ha. Ya
Lan oğlum atlayacak adam 3 metre mi dinler? Atlar oradan. Manyak.
harbiden oğlum delimine nasıl atlamış lan ha?
Ha.
Delimine kızıyor ama ana, ben size söyleyeyim beyler.